Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere varyans analizlerinden One-Way ANOVA'yı hangi durumlarda kullanacağız onu açıklamaya çalışacağız arkadaşlar. T-testinden temel farklılıkları nedir? Neden T-testi yerine One-Way ANOVA'yı kullanıyoruz? Bundan kısaca bahsettikten sonra bir sonraki videoda sizlere varyans analizini yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle ANOVA, One-Way ANOVA'ya şunun için ihtiyaç duyuyoruz. Biz normalde T-testinde bir değişkenimiz vardı. Bağımsız değişken. Bir tane de bağımlı değişkenimiz vardı. Bağımsız değişkene göre bağımlı değişkene nasıl fark ettiğini tespit etmeye çalışıyorduk. Yalnız bağımsız değişkenimizin iki grubu vardı. Bay bayan, medeni hal, evli bekar, depresyon ilacı kullanıyor, kullanmıyor şeklinde. Peki değişkeninize ait, yani bir bağımsız değişkeninize ait olan grup sayısı ikiden daha fazla ise ne yapacaksınız? İşte bu durumda One Way ANOVA'yı kullanıyorsunuz arkadaşlar. Meslek, öğretmen, doktor, mühendis. üç tane grup var dikkat ederseniz meslek değişken içerisinde. Gelir düzeyi, üç tane değişken var. Ülke türü, dört tane değişken olduğunu görüyoruz arkadaşlar. dört tane grup olduğunu görüyoruz. Değişken demeyelim, pardon, yanlış dedik. Ülke türü değişken, dört tane de değişkenin grubu var arkadaşlar. Bu durumlarda biz One Way ANOVA'yı kullandığımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki One Way ANOVA'yı, yani şurada böyle bir kıyaslama yapacak olursak neden evli bekar burada t-test uyguluyoruz? Peki şöyle yapamaz mıydık? Öğretmen doktor, doktor mühendis, öğretmen mühendis karşılaştırmasını t-test aracılığıyla tek tek yapamaz mıydık? Neden böyle karmaşık bir teste ya da farklı bir test, teste ihtiyacımız var? İşte bunun için varyans analizi bize güzel bir cevap veriyor. Diyor ki örneğin üç grup bulunan e, bir değişken için t-testi yaptığımızı düşünelim ayrı ayrı. Birinci grupla ikinci grup, ikinci grupla üçüncü grup, birinci grupla üçüncü grup karşılaştırılacak. Aslında bizim her test için anlamlılık düzeyimiz sıfır nokta sıfır beşti. Yani sonuçlarımız yüzde doksan beş olasılıkla geçerliydi. Her testte, her bir istatistiksel analiz yaptığımızda biz yüzde doksan beş olasılığı temel alıyoruz. yüzde sıfır nokta sıfır beş anlamlılık düzeyini baz alıyoruz. üç karşılaştırma yaparsak, üç tane bağımsız analiz yaparsanız bu durumda siz aslında bu e, her bir testteki olasılığı çarpmanız gerekiyor. Son üç karşılaştırma neticesinin olasılığını görebilmeniz için. Şöyle üç testin karşılaştırmasını yaptığımız zaman arkadaşlar dikkat ederseniz sıfır virgül sekiz yüz elli yedi değerini elde etmiş oluyoruz. Yani bizim normalde Anlamlık düzeyimiz yüzde doksan beşti. E, pardon, olasılık düzeyimiz yüzde doksan beşti. Anlamlık düzeyimiz bunun da bire tamamlayan değer sıfır virgül sıfır beş. Şimdi bizim olasılık düzeyimiz sıfır virgül seksen beş oldu. sıfır virgül sekiz yüz elli yedi. Peki bunun e, anlamlık düzeyi ne oldu? sıfır nokta yüz kırk üç, sıfır nokta on dört olarak dersek bizim anlamlık düzeyimiz aslında yüzde beşten yüzde on dört nokta üçe yükselmiş oldu. Aslında artık araştırmamızın geçerlik miktarı otomatik olarak düşmüş oldu arkadaşlar. Geçerli yani e, genellenebilirliği olarak da söyleyebiliriz belki kısmen bunu. E, olasılık desek daha doğru olur. Olasılığı, gerçekleşme olasılığını düşürmüş olduk. E, bunu istiyor muyuz? Bunu kesinlikle istemiyoruz. Çünkü e, sosyal bilimlerde, eğitim bilimlerinde artık sıfır nokta sıfır beş anlamlık düzeyinin üzeri, e, anlamlık düzeyi temel alınmaktadır. Bu bağlamda bizim T testi yerine One-Way ANOVA testini tercih etmemiz gerekmektedir arkadaşlar. Bu duruma hatta bu eğer T testi uygularsanız One-Way ANOVA yerine buna Family Wise, Experiment Wise Error e, Rate olarak da isimlendirilmektedir arkadaşlar. Bu tip bir hata gerçekleştirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Biz bir sonraki videoda sizlere One Way ANOVA'yı göstereceğiz arkadaşlar. Bağımsız değişkenimiz bir tane olduğunda bizim her e, varyans e, One Way ANOVA ya da Two Way ANOVA, Analysis of Variance'larda bizim kullandığımız e, tek bir bağımlı değişken var. O yüzden burada özellikle bağımlı değişkeni ifade etmiyoruz arkadaşlar. Ama bağımsız değişkenimiz bir tane e, ve grup sayısı üç ve üzerinde ise tekrarsız ölçümler gerçekleştirilmişse, yani bir grupta e, en fazla bir ölçüm gerçekleştirilmişse bu durumda One Way ANOVA'yı kullanıyoruz arkadaşlar. Tekrarsız dediğimiz, daha önceki videolara bakarsanız hani bağımlı gruplar t-testinde aynı gruba iki defa uygulama yapıyorduk. Bunu gerçekleştirmiyoruz. Bir gruptan sadece bir kere veri topladığımızda tekrarsız bir süreç yürütmüş oluyoruz. Böylelikle One Way ANOVA'nın hangi durumlarda kullanılabileceğini arkadaşlar açıklamış olduk sizlere. Bir sonraki videoda öncelikle One Way ANOVA'nın varsayımlarını, daha sonrasında da One Way ANOVA analizini hem varsayımlarının hem de analizinin yapılmasını sağlayacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.